Özgür basın yeni bir gelenek değil, uzun geçmişi ve tarihi olan bir e, gelenek. E, doksanlardan bugüne kadar e, zulümün, baskının, yok etmenin, e, susturmanın bir hedefi. E, yani bugüne kadar değerlendirirsek e, özgür basını susturmaya çalışanlar, yok etmeye çalışanlar, kapatmaya çalışanlar bu kadar e, zulme ve bu kadar e, direnişe rağmen özgür basının e, bu kadar basit, basit susturulmayacağının ve bu kadar basit yok edilmeyeceğinin e, göstergesi olduğunu herkes biliyor aslında. Özgür basın hak ve hakikat arayışını, özgür basın gücünü halktan e, alan bir çizgiye sahip. E, Özgür basının e, ana e, kaynağı kadınlar, ana kaynağı çocuklar, ana kaynağı Kürtlerin e, zulmünü ortaya koyan ve medyaya koyan bir alt yapısı ve bir çizgisi olduğundan ötürü sürekli e, devlet tarafından hedef halindedir. Niye devlet tarafından hedef, hedef halindedir? Geçtiğimiz günlerde de e, üç ailenin evine evladının e, kemikleri torba ile kargo ile gönderilmesinin e, haberini yapan Kürt kadın gazeteciler, Kürt basın e, medyasıdır. Bundan ötürüdür de e, yok etmeye, susturmaya, kapatmaya çalışıyorlar ama e, bu mesajını biz bu mesajı sürekli veriyoruz. O kadar e, kolay kapatamaz. Çünkü biz gücümüzü e, yineliyorum, halktan alıyoruz. Halk da bizim, halk da gücünü bizden alıyor. Biz aslında e, ana gücümüzü, ana e, temelimizi e, Gurbeteli Elsözler'den, Nujiyanlardan, e, Nagihan Akarsel'lerden aldık. Yani bunun sözünü tekrar veriyoruz. Tek bir kişi bile kalsak asla kameralarını ve kalemlerini yerde bırakmayacağını sözünü veriyoruz. Özgür basın gününü oluşturan koşullar aslında bugüne e, kadar e, kolay gelinmedi. Özgür basının oluşturan koşullar e, direnişle, şehitlerle, e, mücadelelerle, gözaltına alınmalarla e, aslında bugüne kadar geldik. E, bu e, aslında günümüze kadar da bir örnektir. Yani geçtiğimiz günlerde e, on altı gazetecimiz gözaltına alındı ve on üç ay boyunca hiçbir şekilde iddianamesi hazırlanmadı. Bu bir örnek aslında. Bunun birçok örneğini verebiliriz. E, prodüksiyon şirketlerimize, ajanslarımıza baskı, e, baskı ile e, birçok e, materyallerimiz, teknik eşyalarımız hedef halindeydi. Ama bunun mesajını ben verdiğimizi düşünüyorum yani. Kameralarımıza el koysalar da, bilgisayarlarımızı e, alsalar da e, biz hak habercisi ve halkın sesi olmaya devam edeceğimizin e, mesajını ve duruşumuzu sergilediğimizin farkındayız.
Bu kadar hedef halinde olmamızın nedeni e, hiçbir zaman devlet yandaşı bir basın olmadık. E, Devletin bugüne kadar yaptığı zulümler, bugüne kadar yaptığı e, halkın ezilmişliğini ortaya çıkaran özgür basın oldu, Kürt gazeteciler oldu. E, Bundan ötürüdür ki sürekli e, bizi yıldırmaya çalışıyorlar, gözaltına almaya çalışıyorlar, basın e, yerlerimizi bombalamaya çalışıyorlar. doksanlardan bugüne gelen bir direniş var. O direniş ruhuyla e, mücadele yeşeriyor, devam ediyor. Her bir e, gözaltına arkada alınan arkadaşlarımızın yeri çok çabuk doldurulabiliyor yani. Bunun mesajını da veriyoruz. Yani tek bir kişi kalsa bile özgür basın e, bunun mücadelesini veriyor aslında. Bu e, yolda şehit düşen arkadaşlar, bu yolda hala cezaevinde olan arkadaşlarımızın e, mücadelesiyle biz e, mücadelemizi büyütüyoruz. Köklü bir geçmişi var özgür basının. Aslında özgür basının e, bu kararlılığı e, nedir sorusunu sorarsak e, vicdan. Yani ben vicdana bağlayabilirim. E, vicdan ve halk. Vicdan ve hak ve hakikat e, habercisi, haberciliğini yürüttüğümüz için aslında biz e, gücümüzü halktan alıyoruz. Biz gücü, gücümüzü e, vicdanımızdan alıyoruz. Yani bugüne bakıyoruz yani e, bir Kürt katledildiği zaman e, hangi Türk medyasında bunu e, görebildik? Hiçbir medyada tabii ki de yani. Ve e, bundan ötürüdür ki sürekli e, biz devlet e, yandaşı basın mensubu olmadık. Şu an e, zindanda olan e, arkadaşlarımızın e, derhal bırakılmasını talep ediyoruz. Ee, özgür basın, e, Kürt kadın e, gazetecilik e, bugüne kadar e, çok kolay gelmedi yani. E, biz e, gücümüzü doksanlardan bugüne kadar direniş ruhuyla bu e, yolda şehit düşen ve bu yolda bedel veren arkadaşlardan aldık gücümüzü. E, aslında biz e, gazeteciliğin ölümsüzlüğünün e, farkına ve bilincine vardık. E, e, özgür basın e, susturulamaz e, sloganı ile e, bir kez daha bilsin ki e, tek bir kişi kalsak bile, tek bir kalem kalsak bile hak ve halk habercisiliği, haberciliği e, yolunda mücadelemizi devam ettireceğimizin sözünü bir kez daha yineliyoruz.
Geçmişten bu yana e, basın e, aslında e, tekel durumunda, yani tekel durumunda olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü hep tek taraflı. Bu aslında dünya genelinde de e, bu, bu şekilde olabilir ama e, özellikle Türkiye'de e, geçmişten günümüze kadar e, bir genel e, basın var. Bir de e, gerçekten halktan yana olan e, ve halkçı düşünen Ve bir duruşu, tutumu olan bir basın geneli, geleneği var diyebiliriz. Nasıl oluyor o gelenek? Şimdi aslında Türkiye'de çok fazla tabular var. Çok fazla üzerine konuşulamayan, çok fazla ayrıştırılan konular var. Bu konuların aslında gün yüzüne çıktığı ve bazılarının artık sesinin duyurulabileceği bir platform özgür basın geleneği. Çünkü daha çok ezilenin, yok sayılanın, dışlanında, dışlanılan kesimlerin ve ötekileştirilen kesimli, kesimlerin sesi olmaya çalışıyor. Hepimiz Kürt kimliğini taşıyoruz ve bu ülkede Kürt kimliği taşımanın bazı zorlukları var. Geçmişten gelen zorlukları var. Bugüne kadar da hala devam ediyor. Ve eğer bu kimliğe karşı bir e, baskı uygulanıyorsa, bu kimlik yok sayılıyorsa, bu kimlik ayaklar altına alınıyorsa bunda sesini çıkaracak olan özgür basındır ve sadece aslında özgür basın bu konuda sesini çıkarabiliyor. Özgür e, basın geleneğinin e, tabii ki hani özgürlükçü bir bakış açısı oluyor. E, ezilenin e, yanında olduğu için ve aslında e, şunu net ifade etmek istiyorum, onurlu bir duruşu olduğu için, e, yani bunu kabul etmek gerekiyor. Onurlu bir duruşa sahip e, ve aslında bu e, hedef haline de getiriyor. Çünkü gerçekleri yazıyor, çünkü halkçı davranıyor, halkın sorunlarını, ötekileştirilenlerin sorunlarını e, dile getiriyor. Tabii ki bu bazı kesimlerce e, çok da istenilen bir durum değil. Çünkü e, iktidar ve yani geçmişten günümüze kadar mevcut iktidarların istediği tek sesliliktir. E, karşı çıkmayan, aslında bütün yanlışlara da sesini çıkarmayan e, bir politika isterler. E, özgür basının aslında e, bu noktada da e, bir kez daha önemi ortaya çıkıyor. E, buna karşılık bir söylem geliştiriyor, buna karşılık bir gelenek geliştiriyor. E, çünkü aslında e, bütün bu genel geleneksel politikaların dışında e, bir de farklı kesimlerin sorunları, dertleri var ve onları dile getirilmesi gerekiyor.
Şu an havuz medyası dediğimiz medyaya baktığımda, diğer medyaya baktığımda hiçbir yerde kendimi e, orada yer e, bulamıyordum kendime. Çünkü e, tamamen bir noktadan e, yönetilen, e, devletin, iktidarın e, düdüğünü çalan, yani tabir yerindeyse, e, onların söylediği şekilde yayın yapan e, bir mecraydı. Onun dışında özgür basına nasıl e, geldim, oraya gelmeye nasıl karar verdim? Aslında yani dediğim gibi o arayış içerisinde hani kendimi bulabileceğim, Zaten gazeteciliği düşünürken de, gazetecilik yapmayı düşündüğümde de vesile olan şey, yani ilk baştan da söylediğim şey şuydu. Ee, ne olursa olsun sesi olmayan, sesini duyuramayan herkesin sesi olmak. Ee, yani bu, bunu yapmak istedim. Gazetecilik yapma amacım oydu. Gazetecilik yapa, bu şekilde gazetecilik yapabileceğim yerde e, özgür basın, yani burada yer bulabildim kendime. Burada yani sesini duyuramayan herkesin sesini duyurmaya çalışıyorum arkadaşlarımla birlikte. Benim buraya gelmeme vesile olanlardan bir tanesi, yani hak odaklı ve medyadaki o cinsiyetçi dil burada tamamen yok ve biz oradaki buradaki o cinsiyetçi dili kırmaya çalışıyoruz. Bir kadın olarak yani burada bu şekilde mücadele edebileceğimi düşündüm. Ben aktif olarak depremden bu yana çalışıyorum. Yani başlar başlamaz devletin devletin kolluk güçlerinin yapmış olduğu ayrımcılıkları çıplak gözle görebilme, tanık olma şansım oldu. Birebir içine düştüm o yaptıkları haksızlıkların ya da o ayrımcılığın içine. Deprem sürecinde mesela bunlardan aktarmak gerekirse o enkaz başında işte hepimiz aynı şekilde oradaki sorunu, sıkıntıyı aktarmak için orada enkaz başında bulunduk ama mesela biz oradaki alandan uzaklaştırıldık. Bizim dışımızda havuz medyası dediğimiz ya da iktidara yakın medya enkazın başında canlı yayın yaptı. Bizler oradan çıkarılıp ya da yaka paça bir şekilde oradan çıkarılırken orada onlar orada e, yayın yaptılar. Orada onlara daha farklı imkanlar sunuldu. Tabii bu tarz, bu yaşadıklarımızdan bir tanesi, dediğim gibi yaşadığımız bütün olaylarda ve her yerde kolluk güçlerinin engellemelerine maruz kalıyoruz. Bu bizi engelliyor mu? Bizi engellemiyor. Çünkü dediğim gibi başlangıçta da bizim zaten duyurmak istediğimiz şey yapılan haksızlıklar. Ve maalesef ki bu coğrafyada yapılan bütün hak ihlalleri, bütün haksızlıklar devletin eli, eliyle yapılıyor. E, tabii ki bunu yapan devlet bizim onları engellem, duyurmamıza engel olacaktı. Biz de bunun farkındayız, bilincindeyiz. E, yapılan engellemeler bize tesir etmiyor. E, çünkü biz zaten e, orada bunları bilerek buradayız ve e, yapmak istediğimiz şey bizi demoralize eden ya da bizi e, üzüntüye sokabilecek, bizi durdurabilecek tek şey varsa e, halkın yaşadığı, insanların yaşadığı sorunları aktaramamak, onların yaşadıkları sorunları gündeme getirememek, gösterememek, görünür kılamamak.